Güneş, yükselen ya da ay burcu balık olanlar, hafta boyunca iş başvuruları, iş değişikliği, yeni bir proje gibi konularla ilişkili her düşüncenizi gerçekleştirebilir, reklam, tanıtım, işbirlikleriyle şeytanın bacağını kurup mesleki konularda yeni bir sayfayı açabilirsiniz. Yeter ki cesaretinizi kimsenin kırmasına izin vermeyin ve yapacaklarınızı uygulamaya geçmeden çok güvendiğiniz insanlarla paylaşmamaya özen gösterin. Bu hafta adaletin kılıcı sizden yana ilerlerken bunun bilincinde olmak, gizliliğe önem vermek, işlerinizle ilgili ufak tefek gecikmeler olduğunda hemen geri çekilmemeniz gerektiğinin bilinciyle cesur davranmak çok olumlu gelişmeleri beraberinde getirebilir sizlere. Ayrıca uzun zamandır alamadığınız bir alacağınızın ödenmesi, hakkınızı aradığınız hukuki bir konuda lehinize yaşanan gelişmelerle sevineceğiniz etkiler söz konusu. Bu hafta aileyle ilgili konular, kardeşler, eş, sevgili, onların kendi yakınları veya yakın çevrenizde ortak arkadaşlarınızla tartışmalardan stres altında hissetmek istemiyorsanız her koyun kendi bacağından asılır demeli, düşünce ve uyarılarınızı yapıp bu tarz tartışmaların olumsuzluğundan etkilenmemek için net tavrınızı ortaya koyabilmelisiniz. Bırakın çarpa çarpa herkes öğrensin. Siz nasıl düşe çarpa yaşam yolunda bir şeyler öğrendiyseniz, iyi niyetli uyarılarınızı ısrarla görmezden gelenler bırakın bir takım şeyleri yaşayarak öğrensin. En azından stres altında kalmayacak, kendinizi üzmeyip motivasyonunuzu yüksek tutacaksınız. Bu hafta sağlıkla ilgili konularda olumlu enerjiler söz konusu. Diyete başlayabilir, spor yapabilir, yaşam kalitenizi arttıracak her türlü aktivitenin içerisinde başarılı bir şekilde yer alabilirsiniz.